Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. on üç Mart çarşamba gününden sizlere sesleniyorum. Borsa İstanbul yüz endeksi bugün yüksek bir düşüşle bir virgül yetmiş beş ile kapadı. dokuz binin altına sekiz bin dokuz yüz on puana kadar geriledi. Dolar şu an için sabit gözüküyor. Euro'da sıfır virgül yirmi dörtlük bir artış var. otuz beş virgül on üç T L civarlarında. Peki en sektörlerde durum ne arkadaşlar? Factoring birinci sırada, servis taşımacılığı ve araç kiralama, spor, turizm, e, otomotiv artan sektörlerde. Azalan sektörlerde ise durum neymiş? Finansal kiralama, tasarruf finansman, destek ve hizmet, bankacılık ve dayanıklı tüketim ürünleri. En hisselere bakalım. A K F Y birinci sırada. E, dün yabancı topluyor şeklinde aslında videomuzda bunu konuşmuştuk. Bakın hemen etkisini e, yabancı gösteriyor. Ülker ikinci sırada, Karsan, e, Türk Traktör, Agol. Düşenlerde Akbank, e, Yapı Kredi, Kozal, İş C T R, Penta'da düşenler arasında arkadaşlar. Halka arzlarda son durum ne? E, Mogan'da tavan devam ediyor. Artemis Halı'da devam ediyor. Obans Makarna üç on altı ile kapamış. Alves dokuz doksan bir ile, e, L M K D C ise dokuz doksan yedi ile kapamış. Şimdi bugün neyi konuşacağız? Bugün bir haber dikkatimi çekti. Onu sizlere paylaşacağım. Evet, burada e, Green Türk'te R A L Yatırım Ortaklığı'nın atmış olduğu beraber bir kap var arkadaşlar. Savunma sanayi teknolojileri ve siber güvenlik alanında yatırım kararı alan e, iki şirket ortaklaşa elli milyon T L sermayeli yeni bir şirket kurulmasına karar vermişler. Söz konusu şirket savunma sanayi teknolojileri ve siber güvenlik alanında faaliyet gösterecekmiş. Bu kapı önemli buluyorum. Şirketlerin evrilme sürecinde önemli bir kapı olduğunu düşünüyorum. Şimdi bakın daha önce e, yani iştiraklerine baktığımızda daha önce böyle bir savunma sanayi veya e, siber güvenlikle alakalı bir iştirak olmadığını Grain Türk'ün görüyoruz. E, R A L Yatırım Ortaklığa geldiğimizde onda da e, böyle bir durum yok. Ne ile alakalı var? Bakın elektrik var farklı bir sektör olarak. İnşaat sektörü, inşaat sektörü, inşaat sektörü. Yani artık şirketler e, farklı sektörlerde yatırım yapmış olsalar dahi, mesela Grain Türk işte tarım şirketi, e, R A L Yatırım Ortaklığı da yatırım holding. E, yatırım holding gene bir nebze yapabilir ama mesela baktığınızda Grain Türk'ün hiçbir alakası yok savunma sanayi ile. Ama bakıyorsunuz savunma sanayi teknolojileri ve e, siber güvenlik alanında bir şirket kurmak için e, R A L Yatırım Ortaklık'la anlaşıyorlar ve elli milyon T L değerinde elli milyon T L sermayeyle bir şirket kuruyorlar. Bu önemli arkadaşlar. Niye önemli? E, baktığınızda elli milyon T L sermaye az bir sermaye değil. Borsamızda e, işlem gören şirketlere baktığımızda elli milyon T L'nin altında sermayesi olan bir sürü şirket var. E, bu açıdan düşük bir sermaye olarak kabul etmeyin. E, zamanla da belki de sermaye aktarımı ve nakit aktarımıyla bu şirket e, büyüyecektir. Önemli bir yerlere gelecektir. Bizim burada anlatmak istediğimiz şu.
Hep ne dedim arkadaşlar? Teknoloji kaçınılmaz e, son. Şimdi savunma sanayi teknolojileri şu açıdan önemlidir. Yani tarihe baktığımızda Almanların sanayide en büyük e, birinci olmalarının sebebi, Alman devi olmalarının sebebi, belki şu an e, doğudaki, Doğu Asya'daki ülkelere ufak ufak kaptırıyorlar bu tahtlarını ama gene Alman malı dediğinizde hepimizin e, nedir? Güven duyduğu bir ya, ismi vardır yani. Alman malı bir araba, Alman malı herhangi bir şey yani özellikle makine üzerine. E, bunun en büyük mantığı nedir? Savunma sanayinde yıllarca gelişmelerinden işte İkinci Dünya Savaşı, Birinci Dünya Savaşı dönemlerinde savunma sanayine yaptıkları yatırımlar teknolojilerini Almanların geliştirdi ve e, şirketlerinin büyümesine e, ve bu şirketlerin özel sektörde yaptıkları daha sonra kay, yani özele de kaymalarıyla beraber e, yapmış oldukları, çıkarmış oldukları markalaşmayla e, Almanya bir sanayi devi haline geldi. Yani bu noktada savunma sanayi teknolojilerine yapılan yatırımların yirmi otuz sene sonra evrileceği yer emin olun e, sivil sanayi diyebileceğimiz e, teknoloji ağırlıklı ve e, sanayinin de beraber harmanlandığı e, güzel bir noktaya gidebilecek yatırımlara dönüşecektir. Yani bu açıdan savunma sanayi teknolojilerine yapılan yatırımı ben önemli buluyorum. Çünkü orada yapılan buluşlar daha sonra sivil hayatımıza da etki ediyor arkadaşlar. Şimdi iki şirketi de e, bilançoları gelmiş mi ona bir bakalım. Gelmemiş ama gene bir bakalım takaslarına, genel durumlarına. Daha sonra da tekniklerine bakıp videomuzu bitirelim. Yani videomuzda anlatmak istediğimi anladığınızı düşünüyorum. Savunma sanayi teknolojilerine yapılan yatırımların şirketlere uzun vadede çok şeyler katabileceğini ben e, kendi adıma inanıyorum arkadaşlar. Belki de bu kaptan sonra bu tavan geldi. Bugün çok takip edemedim. Açıkçası onu bilmiyorum ama e, izleyenlerden bilenler vardır diye düşünmekteyim. Şimdi Grain Türk Tarım'a baktığımızda satışlarında güzel artışlar var. Net dönem karı artmış, e, FAVÖK azalıyor, e, esas faaliyet karı da artmış, öz kaynaklarında artışlar var. Güzel arkadaşlar. Finansal borçlar çok artmış. Bakın yüz otuz bir milyona çıkmış finansal borcu. Ama dönem varlıkları güzel. Net borcu elli altı milyon. Yani borç anlamında bir sıkıntısı olduğunu düşünmüyorum. F K on beş elli bir dört doksan iki, e, P E G rasyosu da sıfır sıfır sekiz. Bunlar da uygun çarpanlar diyebiliriz. E, yani gıda sektörüyle alakalı ama gene de çok öyle pahalı değil. E, fiili dolaşımı güzel arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi de yüksek değil. Öz kaynak karlılığı bakalım nasıl? Güzel. altmış üç, altmış üç kırk sekiz gayet iyi bir öz kaynak karlılığı. Kaldıraç oranı da iyi. Cari oranı da gayet yerinde. Peki karnesinde durum neymiş arkadaşlar? altıda beş borçluluk, altıda dört büyüme, altıda üç karlılık. Takasına da bakalım. Daha sonra tekniğine bakıp bitirelim. Ve diğer şirkete de bakacağız tabii. E, Info Yatırım birinci sırada otuz dört ile, e, ikide City var. üçte İş Yatırım var. Aylık yabancı takasında son iki aydır yabancının aldığını görmekteyiz. Fon pozisyonlarına geldiğimizde ise bu ay O S F fonu girmiş. E, B H F fonu ise bir yetmiş dokuzluk en yüksek pozisyona sahip.
Şimdi tekniğine bir bakalım arkadaşlar. Burada çizmiş olduğumuz bir Fibonacci noktası var. Tabii Fibonacci farklı yerden de çizebilirdik. Şimdi teknik olarak şirket ucuz mu derseniz değil. iki yüz günlük ve yüz günlük ve hatta elli günlük hareketli ortalamaya dahi uzak. E, bu noktaları destek noktalarıymış ama bugün gelen tavanla beraber bu noktadan uzaklaşmış. Şu an için teknik manada şirketin ucuz olduğunu ben e, söyleyemeyeceğim arkadaşlar. Geçeceğiz e, diğer şirkete Ral Yatırım Holding A Ş'ye. Şimdi e, bilançosu daha iyi biraz. Baktığımızda satışlarda çok güzel artış var. Esas faaliyet karı daha az oranda artsa da net dönem karı da çok güzel oranda artmış. E, on sekiz doksan iki F K gene çok yüksek değil. Piyasa değeri bölü defter değeri bir tık fazla. P E G rasyosu da sıfır sıfır yedi. Halka açıklık oranı yüksek değil arkadaşlar. Ödenmiş sermayesi güzel. altmış üç milyon ödenmiş sermaye gayet uygun. Ee, öz kaynak karlılığı doksan altı otuz yedi çok güzel. Ee, kaldıraç oranı ve cari oran. Cari oran biraz düşük arkadaşlar. Şimdi karnesine bakalım. altıda dört borçluluk, altıda beş büyüme, bakın büyümesi çok iyi. altıda bir karlılığı görüyoruz karnede. Takasında durum neymiş? Info yatırım gene birinci sırada, İş yatırım A bir Kapital var. E, son üç ayda bakalım e, İş yatırım A bir Kapital garanti satıyor. Alanlar I C B C, Türkiye Yatırım, e, Halk Yatırım, Deniz Yatırım ve City arkasından geliyor. Aylık yabancı takasında bakın dört ay boyunca yabancı satmış. İlk beş ay alıyor. Kuvvetli bir satış var. dört ay satıyor. Şimdi gene almaya başlamış yabancı. Fonlarda durum ne? Bir tane fonumuz da var. T M V fonu. E, o da önceki portföyde sıfır virgül yirmi oranından bir nokta doksan beşe yükseltmiş e, Ral Yatırım e, Holding A Ş'yi. Bu fona bir bakayım, merak ettim neymiş. E, algoritmik stratejik serbest fon. Tera Portföy Yatırım A Ş'nin e, bir yılda kırk bir nokta sıfır sekiz kazandırmış. Biraz az diye e, görüyorum ben bu kırk bir nokta sekizi. Yani altmış üç baktığınızda enflasyon açıklaması var. Yani en kötü bir yetmiş seksen kazandırması lazım ki en azından para korunsun. Ral Yatırım Holding'e de baktığımızda işte bazen e, bu tarz durumlarda ne oluyor arkadaşlar? Önceden fiyatlıyor. Şu an e, bu durumu yaşıyoruz. Bakın kaç gün önceden başlamış. yirmi yedi Şubat'tan bir e, artış serisi başlamış aslında. E, burada haber e, geleceği, yani herhalde e, piyasa seziyor böyle bir şeyi ki artışlar başlıyor ya da e, dediğim gibi önceden e, fiyatlama oluyor ve hareketli ortalamalarında burada tekrardan önemini anlıyoruz. Bakın iki yüz günlük hareketli ortalamalar bu noktada güzel yerler teknik anlamda. Ama şu an dersen hocam nasıl burası? Şu an pahalı. Şimdi burada ne yapacaksınız? Grain Türk de pahalı, Ral Yatırım Holding de pahalı. E, bu savunma sanayi şirketini, teknolojileri şirketini e, önümüzdeki kaplarda takip edeceğiz. E, durumu ne, e, ne olacak, yani ne, ne gibi faaliyetlerde bulunacak, şirket ne zaman faaliyete geçecek? İşte bunları takip edeceğiz ve daha sonra e, bu şirketler e, düşerse de o zaman e, diyeceğiz ki şirketler güzel bir oranda düştü. E, bu bir avantajdır ve e, baktığımızda savunma sanayi teknolojileri şirketi de kuruldu. Bunun da faaliyetleri güzel.
Yani bu ikisini birleştirdiğimizde e, güzel noktalar yakalayabilirsiniz arkadaşlar. Ama şu an için bu güzel noktalar var mı derseniz maalesef yok. E, bunu da belirtmek istiyorum. E, dediğim gibi buradaki, yani bu videodaki temel amacım artık her şirketin bu alana ve bu e, dala girmek durumunda kalacağını ve e, girdikçe de aslında şirketlerin hem dönüşüm süreçlerine gireceğini, ana faaliyetlerini bırakmadan da olsa, çünkü ana faaliyetlerinde de bu tarz teknolojiler lazım olacak, hem de sev- seviye atlayacağını, level atlayacağını göreceksiniz diye düşünüyorum. Çünkü teknolojiyle beraber teknoloji geliştikçe artık buna giren şirketlerin de üst seviyelere çıkması gayet doğal hale gelecektir. Evet, videomuz buraya kadardı. Beğenip abone olursanız sevinirim. Yorumlarda buluşmak dileğiyle kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.